Kulübenin etrafını, sağını solunu, kullanabileceğim yerleri ufaktan temizliyorum arkadaşlar. Sahilden gelen arkadaşlara da sahilden gelen arkadaşlar için de kapıları açmak lazım. Şu anda nöbette bir teslim yapıyoruz. Saat dörde beş var. Hem onlara bakmam lazım hem de buradaki işleyişi aksatmamak lazım. Nöbeti devraldık. Nöbeti devraldık ve bulunduğumuz yeri ufaktan
Su verdim, su gel. Benim kuzenlerin suyu bitmiş dostlar. Sularını tazeledim şimdi. Gölgede dinleniyorlar. Dinleniyorlar benimkiler. Susamışlar.
Ambarda su yok mu?
Az kalmış.
Orada bak hortum var.
Aha. Sularını verdik dostlar. Sularını tazeledik. Şimdi kontrole geldik. Bunlar gölgede dinleniyorlar. Görüyor musunuz? Gölgede dinleniyorlar. Akşamın kaçı? Akşamın yedisi dinleniyorlar artık bütün gün. Bu koca alan bunlara ait. Şimdi etrafı bir sulayalım. Etrafı bir hortumla sulayalım. Rahatlasınlar bakalım. Şu boruyla şimdi hortumla sulayacağız. Hortum nerede? Burada. Heh, şu işte. Allah Allah, su akmıyor.
Evet. Boş işlerle uğraşmaya devam. En sevdiğim şey boş işlerle uğraşmak biliyorsunuz. Benim kuzenlerin etrafını şöyle bir serinletelim bakalım. Bak hortum fazla uzun değil ya. Şöyle yapalım. Biraz daha uzun olsaydı, biraz daha uzun olsa şuraları şöyle yapalım bakalım. Bir de güvenlik tarafını yıkayalım şöyle ya. Sen yine çıkamadın mı oraya? Bu her akşam böyle arkadaşlar. Bu en küçükleri, en küçükleri olduğu için bu kuzen yukarı çıkamıyor, gördünüz mü? İş başa düştü. Hemen ona müdahale edelim. Evet, Cüneyt Arkın geldi. Bu en küçükleri arkadaşlar. Bak, en küçük olduğu için görüyor musun? Ama ben sana basamak yaptım şuradan. Ha? Gel bu tarafa. Kız sen gelsene bu tarafa. Neyse kapıyı kapatalım da bunlar başının çaresine baksınlar artık. Her işi ben mi yapacağım? Ha? Bak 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 bak. Hopla hadi bakalım başaracaksın. <laughs> Haydi. Az kaldı. Haydi. Hadi kız. Yapamadı. Ona bir çözüm bulmak lazım. Bir şeyler düşünelim bakalım. Saat oldu. Nöbeti devralalı. Evraklarımı kontrol ettim. Etrafı düzenledik. Mikrofon çalışıyor. Çayımı yaptım ve şu anda karşınızdayım arkadaşlar. Şapkasız çıkmam abi. Şu anda saat dört buçuk civarı. Hava oldukça fazla sıcak. Ben de sıcağı sevmiyorum. Antalya'nın sıcağını sevmediğim için e, şapka takıyorum mecburen. Benden başka da şapka takan yok. Sivil hayatta da seviyorum şapkayı. Çalışırken de seviyorum. Aslında güneş kremi falan da kullanmak lazım ama pek dikkat etmiyoruz. Abi karşıya girmek yasak. Hey! Hello! Devuşki! Lan kapıyı zorluyorlar, demir kapıyı. Şimdi yasak, görmüyor musun orada? Tabela var. Yaklaşık otuz otuz beş dakika önce nöbeti devraldım. Biraz sonra personel servisleri çıkacak. Akşam beş altı buçuk arası da akşam yemeği saati. Şöyle yaka mikrofonumuzu yakamıza takalım. Devam edelim.
Sahilden otele, otelden sahil tarafına giden misafirler var. Onlara bakıyorum. Dışarıdan otelin içine girmeye çalışan yabancı turistleri, misafirleri veya otel personellerini içeri almıyoruz, almamaya çalışıyoruz. Otelciler bilir. Bileklik kontrolü yaparız. Her otelin kendine ait bilekliği vardır, farklı renkte. Yetişkinler için farklı renk, on sekiz yaş altı çocuklar için, bebeler için farklı renk. Veya günübirlik gelen misafirlere farklı renkte bileklik verirler. Şimdi otelin görselliği on numara beş yıldız. Ben Göynük'teyim. İsmini vermeyecektim de söyleyeyim. Kristal Prestige Elite Otel'de çalışıyorum. Eskiden ismi Amara'ydı. Bizim Kristallerin otelleri şato gibi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir mimarisi var. Görselliği on numara. Çevre düzenlemesi, ağaçlandırması, bakımı, temizliği vesaire çok çok güzel. Dolayısıyla gün doğumunu, gün batımını misafirler fotoğraf çekerek, video çekerek böyle değerlendiriyorlar. Diğer otellerde kalan misafirler de, şimdi etrafta ufak tefek oteller var. E, sahile uzak olan var, yakın olan var. E, bizim şato gibi oteli gördüğü zaman sahille otel arasında bir köprü var, görüyorsunuz. Bu köprüden arkamda gördüğünüz manzarayı fotoğrafını çekmeye çalışıyorlar. Ben de tabii izin vermiyorum. Biraz önce <coughs> video başlamadan önce dışarıdan geçen misafirler rica etti. Kapıyı açtım, buradan girdiler. Şu manzarayı tadını çıkardılar. Bak şimdi bu aracın normalde buradan çıkmaması lazım. Buradan araç almıyoruz. Buradan araç çıkışı yok. Bura kör bölge. Buradan sadece biz sahile malzeme çıkarıyoruz.
Oğlum biz hep buradan gelip çıkıyoruz yirmi saat.
Hiçbir zaman buradan girip çıkmanız aslında şöyle, ben sizi uyaracaktım ama oraya araç bırakmanız da yasak. Çünkü kamyon giriyor, tır giriyor.
Tamam, hani bunun bilgisini de verilmemişti.
Beni, beni uyardılar.
Tamam, bir sıkıntı yok. Bundan sonra öyle yapmayız. Buradan giremiyor muyuz?
Geri geri gidin. Siz girdiğiniz yerden çıkmanız lazım.
Biz buradan girdik.
Ya oradan çıkmanız lazım. Kaydınız orada çünkü. Burada sivil.
Nereden çıkacağımızı yolu bilmiyorum.
Yok burada. Biz buradan girdik. Kaydımızı onlar açtı.
Sivil. Tamam şöyle ben sizin arkadaşlara söylüyorum. Siz diğer kapıdan girip çıkmanız lazım.
Diğer kapı nerede?
Bak şu karşı yol var ya, yolun devamı.
Hı hı.
Sola dönüyorsunuz. O yol sizi kapıya götürür.
Bence şuradan
Buradan sivil araç çıktığı zaman sıkıntı oluyor.
Ters gitmesi sıkıntı.
Ters nasıl geçeceğim?
İşte e, ters gitmesi sıkıntı.
Umarım gidelim.
Dönsün de buradan gitsin. İzin verin.
Buradan sivil araç yasak.
Hayır, anlıyorum sizi ama arkadaşım yeni kullanıyor burada.
Son defa açıyorum. Son defa tamam. Tamam son defa açıyorum ben. Buradan çıkın.
O kadar yoğun ki anlatamam. Yolun karşısına geçecekler. Yolun sağı solu arabalar park etmiş. Halk plajı dolu. Ne yani, bugün özel bir gün mü acaba? Hava güzel, tamam, yaz geldi.